Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Türk televizyon dizileri arasında kendine sağlam bir yer edinen İnci Taneleri dizisi kırk üçüncü bölümüyle izleyicilerine duygusal açıdan zengin bir deneyim sunmaya hazırlanıyor. Azem karakterinin geçmişiyle hesaplaşması ve ailesini koruma çabaları, bu bölümün ana temasını oluşturuyor. İzleyiciler, ailenin değerinin ve içsel çatışmaların derinliğinin önemli bir şekilde ele alındığı bu bölümde, karakterlerin ruhsal durumlarına ve ilişkilerine tanıklık edecekler. Azem, ailesinin ve özellikle torununun mutluluğuna olan düşkünlüğünü hissettikçe, geçmişle yüzleşmenin ne denli zor olduğunu da anlıyor. Bu bölümde, Azem'in torununa karşı hissettiği derin sevgi, ailenin birliği ve bütünlüğü için bir motivasyon kaynağı oluşturuyor. Ancak, onun geçmişte yaşadığı olayların gölgesi, ailesinin huzurunu tehdit ediyor. Torununa olan bağları güçlenirken, geçmişin ruhunda açtığı yaraların da yavaş yavaş gün yüzüne çıkması bu bölümde izleyiciye sunulan önemli bir çatışmayı ortaya koyuyor. Azem'in, oğlu Cihan ile ilişkisi de bu bölümde gergin bir noktaya ulaşıyor. Cihan, öğrendiği yeni bilgiler doğrultusunda baba Oğul ile arasında bir güvensizlik ilişkisi kurmaya başlıyor. Bu durum, aile içindeki huzursuzluğu giderek artırıyor. Cihan'ın kinini yenememesi, ailenin içindeki çatışmaların derinleşmesine neden oluyor. Azem, oğlunu koruma arzusu ile hareket ederken, aynı zamanda Cihan'ın öfkesini kontrol altına alabilmesi için çaba sarf ediyor. Bu durum, izleyicilere aile dinamiklerinin ne denli karmaşık olabileceğine dair bir bakış açısı sunuyor. Öte yandan, Ferda'nın iyileşmesi için yaşanan mücadele de bölüme damgasını vuruyor. Azem, Ferda'nın hastalığının üstesinden gelebilmesi için aile birliğini güçlendirmek amacıyla harekete geçerken, bu durum çocuklarıyla yaptığı konuşmalarda zorluklarla karşılaşmasına neden oluyor. Nehir'in sağlık durumu, Cihan'ın duyduğu öfke ile birleşerek, ailenin yaralarını daha da derinleştiriyor. Ferda'nın tedaviye ikna edilmesi için geçmişle yüzleşilmesi gerektiği gerçeği, Azem için büyük bir sorumluluk haline geliyor. Suçluluk ve pişmanlık duygularıyla dolu bir adam olarak, geçmişin etkilerinden sıyrılmaya çalışırken futboldaki bir strateji gibi karmaşık bir yolculuğa çıkıyor. Daha hafif bir yan hikaye olarak, Dilber ve Yıldız'ın açacağı dükkan için son hazırlıkları yapması, izleyicilere biraz neşe katıyor. Ancak Semi'nin Cihan'ın hayatına müdahalesi, hem gerilimi hem de drama unsurunu artırıyor. Reyaz ile ilişkisini gizli bir şekilde sürdüren Semi, bir yandan hedeflerine ulaşmaya çalışırken diğer yandan bu ilişkilerin sonuçlarıyla yüzleşmek zorunda kalacak. Sonuç olarak, İnci Taneleri, kırk üçüncü bölümü, sırlar, ihanetler ve yürek burkan seçimlerle dolu bir öykü sunuyor.
Ailesini korumak için cesur adımlar atan Azem'in hikayesi, izleyicilere aile bağlarının gücünü ve geçmişle yüzleşmenin zorluklarını hissettirecek. Bu bölüm, karakterlerin içsel çatışmaları ve duygusal derinlikleriyle, izleyicinin ilgisini çekmeye ve onları ekran başına kilitlemeye devam edecek. Azem'in cesaret dolu hikayesi olacak bu bölüm, izleyicilerin kalplerinde unutulmaz bir iz bırakacak gibi görünüyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.